Ben bunu gezdirmem.
<laughs> Bugün dokuz farklı kişi, beş farklı millet. Gülcan var.
My name is Nadia, I'm from Russia today.
Um, I am Olga. I'm from Moscow.
I'm from Minsk, Belarus. Alina.
Okay.
Uh, I'm Thao, I'm from Vietnam and
I'm Fabio, uh, from Albania.
I'm Tien, I'm from Vietnam.
Evet, herkese merhaba. Bugün dokuz farklı kişi, beş farklı millet. Ee, hayvan barınağına gidiyoruz. Frankfurt'un çok yakın bir yerinde. on on beş kilometrelik bir yerde. Şöyle bir kadroyu gösterelim. Ezgi'yi zaten Gülcan var. Tamam. So, can you introduce yourself?
Hello.
Okay.
I drank yesterday night, that's why it's better not to record this video, but you're my close friend and I'm ready to be ugly in your video.
Okay, thank you.
<laughs> My name is Nadia, I'm from Russia. Today we're going to animal shelter. We bought nothing, but maybe we'll buy somewhere close to the shelter some food for them. I don't know what we're gonna do there, but yeah, we're in a very small city, so there is nothing else to do than to go to animal shelter.
<laughs> Okay.
<laughs> It's a joke.
So, can you introduce yourself?
Um, I am Olga. I'm from Moscow. Um,
I'm afraid of dogs.
Okay, what about you?
I'm afraid of dogs, yeah. And I make everybody go here to, to the shelter, but I'm afraid of dogs.
And we're going to yeah. Yeah.
Okay.
Good to know right now.
Yeah. Okay, what about you?
I'm from Minsk, Belarus. Yeah, that's it.
Okay, and your name?
Alina.
Okay, thank you. And yeah, Tao.
Oh. Hi, uh, I'm Thao. I'm from Vietnam, and like uh, we're going to dog walking, but I'm really interested more in the cats. I don't know.
Okay.
<laughs>
Okay, Fabio, can you just introduce yourself?
So, what do you want to know?
Just your country, what are you doing here?
So I'm Fabio, uh, from Albania or Arnaut.
Hi, okay.
<laughs> And uh, I'm just studying here, studying and enjoying Germany.
Okay.
International management.
Thank you. And what about you?
So I'm Tien, I'm from Vietnam. Like Thao, and I'm doing bachelor here in Germany. <laughs> Yeah.
Alright guys, thank you.
Welcome.
Evet Gülcan, seni de tanıyalım.
Merhaba, ben Gülcan. Hochschule Worms'ta okuyorum. İlk dönemim, ben de bu sene geldim. Ve <laughs> Global Trade Management bölümü, master.
Ne okuyorsun?
Aynı şekilde.
Evet. O zaman devam edelim. Görüşürüz.
<laughs> Evet, görüşürüz.
Evet, seni de tanıyalım Ezgi. Kimse tanımıyor.
Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım Ezgi. Bir A sınıfından katılıyorum yarışmaya.
<laughs>
Kirsch egg here?
Lock, lock, lock dower.
Like you're we're going back to
Lock dower, lock lover, dog lover.
Bak lan.
<laughs> Lock dower.
Evet, bir türlü yolumuzu bulamadık. Herkes telefondan bir şeylere bakmaya çalışıyor. Burası Frankfurt'un böyle bir on beş yirmi kilometre uzağında bir şehir. Küçük bir şehir. Köy diye geçiyor aslında burada. Ee, böyle büyük büyük bir hayvan barınağı varmış. Birkaç arkadaş bahsetti. Biz de aktivite olsun dedik, gidelim dedik. Hava da fena değil. Yani hava biraz kapalı gibi. Yağmur yağabilir vesaire. Göreceğiz bakalım neler olacak. Nadia, I like your bag. Where did you get it?
Uh, it was for free. There was also some pasta and what pesto. It's okay. It's like for free.
Okay.
Thanks, Barilla. I love it. Barilla.
<laughs>
It's not sponsored guys.
Yeah.
Okay.
<laughs> Barilla, we want you to sponsor these people. Yeah, they deserve it. We eat it so much, you know. You
I like it.
Of course, it's like best uh, food for students.
Yeah.
Best, uh, especially when it's for free.
Okay.
Yeah.
Güzel bir köy yolundan yürüyoruz. Çok fazla kendimi değil de etrafı göstermek istiyorum. Beni göreceğinize bence güzel şöyle temiz hava, bol yeşil. Gerçi yapraklar biraz dökülmüş ama böyle ormanın içinde insanlar böyle kendine küçük bahçeler, hobi bahçesi gibi değil mi? Hobi bahçesi gibi şeyler yapmışlar. Yolu bulamıyoruz. Yani ormanın içinde bir yer. Bilmiyorum. Yarım saattir dolanıyoruz. Birazdan hava kararacak Gülcan ha.
Hayır.
Şimdi hayvan barınağı dedik ama atlar falan var. Türkiye'dekinden farklı bir yere gidiyoruz galiba. Böyle insanlar ailecek gelmiş, arabalarını park etmiş. Ezgi ile Olga önde. Biz arkadan takip ediyoruz. Sizin kadro bir eksik galiba.
Evet.
Evet.
Ama birazdan yanımızda olacak.
Evet.
Buradan onu çok öpüyoruz.
Evet, ne demek istiyorsunuz Perihan'a?
Seni çok seviyoruz Pericim.
Çok seviyoruz.
En kısa zamanda.
Görüşmek üzere.
Aynen.
Bu var ya adam yer ha.
Ben bunu gezdirmem.
İnsanlar buraya kaybolan hayvanlarının ilanlarını asmış. Aranıyor diye. Her yerden köpek havlaması geliyor. Kadro burada.
Doesn't matter what we say if they don't have anything.
You don't want.
Normalde burada plan e, gelip birkaç köpek alıp ormanda gezdirmek de hep beraber. Ama köpeklerin hepsini almışlar. Yani insanlar gelmiş sabahtan gezdirmeye çıkmış onlarla vakit geçirmek için. Ve bizim de şu an galiba başka alternatifimiz kalmadı.
Und äh, jetzt, was können wir tun?
Şu an beklesek mi, yapsak mı diyoruz.
Können wir
Die Tiere, die noch verblieben hier sind, können gerne mal hier.
Şimdi kedilerin olduğu yere geldik. You like the smell?
But I like cats. I can tolerate cats.
Smells good, my friend.
We have another another animal here.
After, if we enter inside.
Yeah. Can we touch the cats?
Yeah, you can go inside, but you should first.
Mit dir ein bisschen Also einfach reingehen.
Fabio. You wanna go inside?
Do we look alike?
She's a small tiger. Show me. Small tiger, small tiger, small tiger.
Oh, so cute.
Yeah.
Oh my god.
She normally lays when we're like outside of her.
This one when you're in, she's waiting for other people.
Too many noises. Sounds. It's he or she?
They, they are only one Once month.
month. One month old.
Wow.
Yeah. It's she or he?
It's he.
It's he.
His name is um, Noah.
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 You like him?
Yes.
One is blue, one is green.
Of course.
Yeah.
Doesn't matter.
Where's the other?
Is everything is here. But he's afraid. Look. Yes. And this one is?
Şimdi ablamız sağ olsun bize içerideki tavşanı çıkartıyor görmemiz için. Çok kibar birisi.
Oh. Is it a he or a she?
The, the other, uh, it's a he. His name is Lutz.
Lutz.
Lutz. The other rabbits are very shy.
Oh, okay.
And he is... Uh,
sociable.
He's, he's not so shy.
Bir de burayı göstereyim.
Do you like to?
Oh,
They eat rabbits in all time as Russians. What do you think for now?
I'm not gonna put it in the video.
Um, I don't care.
So
<laughs> I mean, meat is meat and rabbits are rabbits. I don't, I don't. There is no link for me. It's like food and it's like a life.
Yeah.
I don't know. It's difficult. And she already said that it's not for eat, so maybe they're decorated versions.
<laughs>
I don't know. But it's tasty.
Evet Gülcan, düşüncelerini alalım.
Tavşanları yemeyin arkadaşlar. Yemeyin. <laughs> Çok tatlılar.
Değil mi? Bence de.
It's very hard. Şimdi köpeklere geldik.
Bunlar bizi, bunlar bizi sevmedi.
Ne konuşuyorsun sen?
Bu çok güzel ya. Bu çok güzel.
Evet.
Burada bir tane köpek gördük. Ezgi'yle ilk dedim bu bizimkilere biraz benziyor. Meğer adı Polat'mış ve kangal köpeğiymiş. Şurada yazıyor. Kangal cinsinde Polat diye.
Oh, wow!
Maybe he, his previous owner was Turkish.
He knows, he knows Turkish. Maybe.
Şimdi barınaktan çıktık. Artık tren istasyonuna doğru devam ediyoruz. Güzeldi. Biraz köpekler azdı ama artık. Aslında bizim buraya gelme amacımız birkaç köpek alıp ormanda gezdirmekti. Ama bütün köpekleri daha önce bizden önce gelen aileler almış, gezdirmeye çıkarmış. Ve burada insanlar alınca onları tüm günü geçiriyorlarmış beraber. Bu yüzden de biz buradayken yeni köpek gelmedi. Hepsi bitti. So, you guys like it?
I would say it's okay. I love the cats, and I say that they did everything they could.
Hı hı.
Like they do the best for the animals.
Hı hı.
But, but it is it's a small self. It's a small shelter.
Yeah.
Well.